Han Bey, misafiriniz var.
Abidin amca, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun oturun. Sağ ol Çiğdem. Çay, kahve bir şey içer misiniz?
Mecbur kaldık gelmeye. Başka türlü olmayacak çünkü.
Anlamadım.
Sen bizim Esat gibi çıt kırıldım, duygusal bir çocuk değilsin. Onun için seninle dosdoğru konuşacağım.
Buyurun, dinliyorum.
Siz küçükken Esat hafta sonları seni bizim eve getirirdi. Kalırdınız bazen. Yurtta yalnız tek başına kalmana gönlü razı olmazdı. Acırdı sana. Biz de seni soframıza oturturduk.
Bunu böyle ifade etmeniz üzdü açıkçası.
Bence acele etme. Daha en üzücü kısmına gelmedik. Esat'a sorardık. Bu çocuk niye evine gitmiyor? Ailesi bunu özlemiyor mu diye. O cevap vermezdi, konuyu kapatırdı. Ama biz Şennur'la konuşurduk. Herhalde derdik aile çok sorunlu. Yoksa bir çocuk neden hafta sonu eve gitmek yerine yurtta kalsın? Öyle düşünürdük. Ama olsun derdim ben. Ailesi sorunlu filan. Sonuçta benim oğluma bir zararı yok. Varsın arkadaşlık etsinler. Ama sen beni bu dediğime pişman ettin.
Ne yaparak pardon?
O deli kız kardeşini oğluma musallat ederek. Geçen evden kovdum. Yine geldi kapıma. Neymiş efendim? Benden korkmuyormuş.
Öyle mi söyledi Gülben size?
Böyle söyledi aynen.
Çok iyi söylemiş.
Çok iyi söylemiş. Kendi hayatını kararttığın yetmedi o deli kız kardeşlerin için. Esat'ın hayatını da karartacaksın ha. Kendini kurban ettin, bir ortak kurban daha arıyorsun yanına, öyle mi?
Esat'a ve Şennur teyzeye saygımdan size cevap vermeyeceğim. Şimdi buyurun gidin.
Ne cevap vereceksin? Yalanlayacak mısın beni? Sen Amerika'dan apar topar o deli kız kardeşlerin için dönmedin mi?
Siz benim neden döndüğümü ne bileceksiniz?
Baban ölüyordu be senin. Bakımsızlıktan, açlıktan bir deri bir kemik kalmıştı adam. Herkes konuşuyordu. Koskoca Hikmet Derenoğlu ne hallere düştü diye. Neden peki? Çünkü senin o manyak kardeşlerin eve doktor hemşire sokmuyordu. Hepimiz biliyorduk bunu. Ben oğlumun başına ne geleceğini biliyorum. Esat duygusal bir çocuk, sosyal bir çocuk. Senin gibi değil o. Aranıza sokup onu da kendinize benzeteceksiniz ha. Evinden çıkamayan, karısının yanından bir an ayrılamayan, yüzü beş karış, hayata küsmüş, mutsuz bir adam olacak öyle mi?
Oradan bakınca yüzü beş karış, mutsuz mu görünüyorum?
Esat daha iyisine layık. Bunu sen de biliyorsun. Ama kendini küçücük görüyor. Siz de bunu kullanıyorsunuz.
Baba. Ne işin var ya burada senin? Niye rahatsız ediyorsun insanları?
O kıza söyle. Bir daha benim kapıma gelmesin. Yoksa yüzüne kapı çarpmaktan daha beter ederim onu.
Ne yapacaksın ya baba? Ne yapacaksın Allah aşkına? Yeter bıktım ya. Ne bu böyle hep tehdit? Ne zararı var o kızın sana?
Sen bizim ailenin çelimsiziydin hep oğlum be. Kafan küçüktü senin kafan. Sana bir kıyafet alınacak. En ucuzunu seçerdin. Biriyle arkadaşlık edeceksin. Nerede böyle yalnız sorunlu adam var, onu bulurdun. Eve köpek mi alacaksın? Bir bacağı sakat olanı bulurdun. Sen hep kusurlu olana meftun oldun be oğlum. Belki onların yanında kendini daha büyük, daha güçlü hissediyordun da ondan. Bu kızı da ondan seçtin değil mi? Daha iyisi sana 2 numara büyük gelirdi. Taşıyamazdın çünkü.
Yeter. Ya efendi gibi gidin ya da ben yolu göstermek zorunda kalacağım.
Annemi bir daha boşanmakla tehdit edersen ve o da seni seçmezse çok mutlu bir hayat bekleyecek onu. Bunun için elimden geleni yapacağım. Sana da hiç ihtiyacımız olmayacak. Bil bunu.
İyi misin?
Pişman oldun mu? Babanı yıllarca benimkiyle kıyaslayıp ona kızmaktan. Bak anladın şimdi işte. Şanssız olan sen değilsin Han.